Öncelikle bizimle röportajı kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Rica etsem kendinizi Silivri halkına bir tanıtır mısınız?
Ben teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. İkram Kayapınar, Silivri Milli Eğitim Müdürü. Üçüncü yılımı çalışıyorum Milli Eğitim Müdürü olarak Silivri'de. Tabii yaz tatili modundaydık. Ancak şu anda okulların açılmasına yaklaştığı bir dönemde size böyle bir röportaj teklifini yapınca ben de seve seve kabul ettim. Neden? Vasıtanızla tabii Silivri'ye duyuracağımız çok merak edilen, veliler tarafından merak edilen, öğrencilerimizin sormak istedikleri birçok soruları inşallah siz bize sorarsınız. Biz de cevabını veririz.
Umarım.
Buyurun.
Biliyorsunuz ki 2013-2014 dönemine, eğitim öğretim dönemine giriyoruz. Bu dönemle ilgili söylemek istediğiniz, özellikle belirtmek istediğiniz noktalar var mı? Öncelikle onları alalım.
Şimdi İstanbul'un genel bir sorunu fiziki şart yetersizliği. Yani sınıfların yetersiz oluşu. Çok sayıda öğrenci var. Ancak onları bizim eğiteceğimiz mekanların sıkıntısı var. İstanbul için geçerli olan bu rakamlar. Ancak bizde şöyle bir durum var. Biz bu eğitim öğretim yılında, yani 2012-2013 eğitim öğretim yılının sonunda 2187 öğrenci 8. sınıflardan mezun ettik. Bizim şu anda bütün ortaöğretim kurumlarımızda, hani lise muadili olan ortaöğretim kurumlarımızın tamamında geçen yıl 2600 öğrencimizi eğittik, okuttuk. Buradan şu sonuç çıkıyor. Yani bizim 8. sınıflardan mezun ettiğimiz öğrencilerimizin tamamına biz rahatlıkla kendi 13 tane resmi lisemizde eğitim imkanı sağlayabiliyoruz. Yani bu iyi bir sonuç şey için. Hani İstanbul'un ortalamasına veya sorununa bakınca.
Evet.
Hani çift öğretim yapan iki okulumuz kaldı. Onu da giderek bitireceğiz inşallah. Onun dışında öyle çok fazla yığılmanın olduğu şu anda bizim Silivri lisemizde bir çift öğretim konusu var. Onda da zaten Silivri Anadolu Lisesi oldu. Anadolu Lisesi'nin 136 tane öğrenci alacağız bu eğitim öğretim yılında ki kayıtları yapıldı, bitti. Şu anda yedekler başladı kaydolmaya. Bu 136 öğrencinin eğitimini biz Selimpaşa Araptepe mevkiinde Mustafa Kemal İlköğretim Okulu vardır.
Evet.
Biz geçici olarak bu öğrencilerimizi orada eğiteceğiz bu eğitim öğretim yılında.
Ne kadar süre?
Şimdi bu sene oradalar.
Bu sene.
Bu eğitim öğretiminde oradalar. Şimdi seneye eğitim öğretim yılının içinde biz kendimizi bu şekilde bağlamak istemiyoruz. Neden? Bizim şu anda Silivri stadyumunun üzerinde 24 derslikli bir okul inşaatımız halen sürüyor. 2 ay oldu başlayalı. Büyük ihtimalle dönem ortasına doğru da biter. Yani biz işte bitmesi, inşaat safhası, şusu bu derken yani 2013-14 eğitim öğretiminin sonunu bulur bu iş. Ondan sonra şapkamızı önümüze koyacağız. İlgili kurullar, komisyonlar toplanacak. O binayı da değerlendirmek suretiyle bir oluşumun içine gireceğiz ama bu eğitim öğretim yılında ben değerli Silivrilere, Silivri Anadolu Lisesi'ne öğrencisini kaydettiren velilerimize bu eğitim öğretim yılı için devamında da belki olabilir. Ben de şu anda kesin emin değilim, kararlı değiliz. Böyle bir şey uygulama var. Silivri Anadolu Lisesi Araptepe'deki Mustafa Kemal İlköğretim Okulu'nda devam edecek. Yani buradan şu sonuca gideceğiz. Yani kısaca biz 2013-14 eğitim öğretim yılında bir önceki eğitim öğretim yılında biz 170 civarında bir ücretli öğretmen çalıştırmış idik. Şimdi il içi atamalarında, il dışı atamalarında atamalar belli oldu. Şu anda biz kadrolu olarak 89 öğretmen daha artıya geçtik. Yani bizden giden tabii öğretmenlerimiz oldu, gelen öğretmenlerimiz oldu. İşte onu ondan çıkardığımız zaman bir rakam elimizde var. Silivri'nin öğretmen sayısı giderek artıyor. Bu şu anda 89 tane daha yeni arkadaşımızı kadrolarımıza kattık yani. Şimdi zaten eğitim öğretimde en baştaki olması gereken unsurlardan biri öğretmen. Biz de bu konuda bayağı şanslı bir ilçeyiz. Hatta daha henüz işte eş durum atamaları, özür grubu atamaları yapılmadı. Bir de ilk atamalar yapılacak malum 47 bin öğretmen daha alınacak. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir şeyi, sistematiği bir trafiği bir şeyi var, takvimi var. O takvim doğrultusunda. O öğretmenlerden de mutlaka bize bir bölüm öğretmen geldiğinde yani öğretmen sıkıntımız çok şükür fazla yok. Derslik anlamında çok büyük bir sorunlarımız yok. Ancak şöyle küçük bir şey var. Onu da buradan yine duyuralım. Şimdi bizim 2013-14 eğitim yılında genel lise kalmadı. Yani Türkiye'nin hiçbir yerinde artık genel lise kalmadı. O zaman peki bu sınavsız öğrenci olan, sınavla girilen okullarda başarılı olamayıp sınavsız girecek olan arkadaşlarımız ya da öyle tercih edip meslek lisesine gitmek isteyenler için Silivri ne yapıyor yani? Silivri nasıl bir imkan sağlıyor? Bunu bence dile getireyim. Daha yani arkadaşlara, bizi dinleyen insanlara da bir faydamız olsun. Şimdi biraz önce bir yazı yine geldi, onu imzaladık. Şimdi deniyor ki ilçesinde çok programlı lise olmayan ilçeler, çok programlı lisesi olmayan ilçeler fiziki şartlara uygun bir okulu çok programlı lise olarak belirlesinler. Ve orası sınavsız öğrenci alacak.
Biz şu anda bunu Değirmenköy'deki bizim bir endüstri meslek lisemiz var. Yine orasında çok kapasitesi büyük, 1000 kişilik bir okul. İçerisinde 250-300 öğrenciyle eğitim sürüyor, devam ediyor. Hani orasını çok programlı lise gibi düşünüp iç bünyesinde onun çok programlı lisenin bünyesinde ihtiyaca binaen bölümler açabiliyorsunuz istediğiniz kadar. Çok kullanışlı bir şey yani. Dolayısıyla biz orayı sınavsız girilen ve hangi bölümden çok talep varsa o bölümde açabileceğimiz şekilde teşkilatlandırıyoruz inşallah. Bu çok yeni bir haber yani. Sizin röportajınız tam buna denk geldi yani. Bu 2 saat önce alınmış bir karar yani burada.
O zaman ne mutlu diyelim.
Evet, doğrudur. Şimdi bizim bu çok programlı lisenin yanında yine işte sınavsız öğrenci alan okullarımız neresi? Şerife Baldöktü Kız Meslek Lisesi, Endüstri Meslek Lisesi, Necip Sarıbekir Ticaret Meslek Lisesi.
Evet.
Şimdi bu okullarımız şeysiz, sınavsız öğrenci alıyorlar. Bunların dağılımı da zaten hatta bir de Selimpaşa'daki İmam Hatip Lisesi. O zaman ne oluyor? Silivri'miz Selimpaşa'dan Değirmenköy'e kadar bütün öğrencilerine hizmet edecek şekilde sınavsız öğrenci alacak şekilde de yapılanmış vaziyette. Ha, bunun dışında bir de bizim Seymen'de artık yeni şekilde mahalle diyoruz ona. Seymen'de bir sağlık meslek lisesi açma teşebbüsümüz var. Bunu inşallah şu ek kontenjandan öğrenci alacak şekilde yine buraya öğrencilerimiz Anadolu Lisesi sınavında yani SBS o ortaöğretim sınavında, ortaöğretim yerleştirme sınavındaki SBS dediğimiz sınavdaki almış olduğu puanla girecekler oraya. Ha, şimdi ne yapacak? Oraya kim kaç puan almış, biz kaç tane başvuru var? Öncelik sırasına göre orada açacağımız bölümleri yine henüz daha belirlenmediğimiz için onu şu anda duyuramıyorum ama bunun onayı geldiği an tekrardan biz bir basın açıklaması yaparız. Orada hangi bölümlerin olacağı ve hangi puanların işte orada geçerli olacağı anlatılır daha etraflıca ve işte dışarıda kalan puanı olduğu halde yanlış tercihinden dolayı bir yere girememiş öğrencilerimizi de böylece sahiplenmiş olacağız. Hocam devam etsin. Bunun açılmasını yapmaya çalışıyoruz. Yani bir sağlık meslek lisesi daha böylece açılmış olacak. O zaman sadece biz lise bazında değerlendirilmiş gibi olduk tabii bütün okulları. Biz 2013-14 eğitim öğretim yılını değerlendirirken tabii sadece ortaöğretim kurumlarıyla da sınırlı kalmayacağız. Ama ortaöğretim kurumlarıyla ilgili bir cümleyi daha burada söyleyeyim. Bizim bir hafta sonra başlayacak olan Orta öğretimdeki o başarısız olan, bütünlemeye kalan, eskinin deyimiyle ikmale kalan öğrencilerin sınava girmeleri söz konusu. Yani yeniden bu çocuklara bir sınav hakkı var.
Evet.
Onu da buradan duyurmuş olalım. Hani bir öğrenci diyelim ki işte şu kadar dersten kalmış, ben artık bundan sonra sınıf tekrarına kaldım diye bir durum yok. Girebilir. Hatta şöyle 7 dersi 7 tane zayıf olan bir öğrenci 4 taneden girme hakkına sahip.
Kaç hakkı var öğrenci?
Şöyle söyleyeyim, 4 tane dersten girip de eğer 4'ünde geçerse 3 dersten de sorumlu geçme hakkına sahip. Bu demektir ki yani yeniden sıfırdan bir şans verilmiş yani. Bizim gençlerimiz bizi inşallah buradan duyarlar, hazırlıklı çalışmış vaziyette gelirler ve bu sınavlardan başarılı olurlar ve hem bir yılları kendileri için hem kendilerini işte eğiten öğretmenler için hem de anne babalar için boşa gitmemiş olur yani. Böyle bir çalışmanın içinde olurlar.
Umarız.
İlkokul ve ortaokul, ilkokul kayıtlarımız zaten devam ediyor. Orada zaten bakanlığımızın yeni açıklamalarını bütün ulusal basın aracılığıyla herkes duydu. Yani 68, 69, 69, 70, 71 aylar rapor almak kaydıyla ondan geriye doğru 3 aylıkta ne oluyor? 69, 68, 67 aylıklarda velinin isteğine bağlı olarak istemezlerse kaydolmuyorlar, okul öncesine gidiyorlar. Bunun dışında normal kayıtlarımız sürüyor. Herhangi bir sorunumuz da yok.
Evet. Şimdi ben Silivri halkından aldığımız bir şikayeti size söyleyeceğim.
Tabii tabii.
Bağış başlığı altında ödemeler yapılıyormuş. Daha doğrusu isteniyormuş idarecilerden. Bu bağışlar, yani bağış demek velinin kendi isteğinde, kendi iradesinde olan bir şey. Bu bağışlar yasal mı? Yani sizin haberiniz var mı? Sonuçta idareciler miktarı belirleyip bağış diye velilerden bunu istiyorlar. Doğru bir şey mi sizce bu?
Cümlenizin içinde bir bölümüne cevap verdiniz. Yani şöyle bir durum var. Şimdi okullarımızda okul aile birlikleri var.
Evet.
Şimdi okul aile birliği yönetmeliği diyor ki okul aile birliği okulun çeşitli ihtiyaçlarını gidermek üzere velilerden para toplayabilir. Yani gönüllülerden, yani gönüllü bağış yapanlardan bağış alabilir. Adını daha net böyle koyalım, daha şık olur. Ha, bağış alabilir. Gönüllülük esasına göre bağış alabilir.
Evet. Gönüllülük esasına göre.
O halde bu ne demektir? Yani okul aile birliğince böyle bir bağış alınması yönetmelik gereği var zaten, yani yasal bir durum. Burada şimdi uygulamada şöyle bir sıkıntı çıkıyor. Yani mesela bir bölüm veli şimdi diyor ki benim çocuğum okulu kazanmış mı mesela özellikle sınavla girilen okullar için. Ya ben niye bağış vereyim ki? Şimdi ben buradan açık ve net, bunu herkes de biliyor, bir kere daha tekrarlamış olacağım. Bilineni tekrarlayacağım, yani farklı bir şey söylüyor değilim. Şimdi bağış adı üzerinde zaten yani gönüllülük esasına bağlı. Hani kimsenin bir başkasını ne bağış vermeye zorlamaya hakkı var, ne de veli ben illa işte yapacağım da diye ben işte bağış yapacağım diyorsa yapabilir.
Evet.
Yapmayacağım diyorsa Bunun hiçbir şekilde zorlayacak bir merci yok. Ben buradan arz ediyorum. Tekrardan söylüyorum ekrana bakarak. Ya bu konuda bir sıkıntısı olan varsa bizim Milli Eğitim Müdürlüğümüzün telefonları her tarafta zaten var.
Evet.
Ya bize haber versin, bizimle paylaşsınlar yani. İlla bu şikayet demek de değil yani. Ya hocam diyecek böyle böyle bir durum yaşandı. Biz kayda gittik. Mesela çok ağır bir cümle olur. Bunu ben hiçbir müdürümün yaptığını düşünmüyorum zaten. Sen bu bağışı yapmasan ben de bu kaydı yapmam. Bu çok sert, hot zor bir cümle olur yani. Böyle bir şeyin yaşandığını hiç düşünmüyorum, ihtimal vermiyorum ama varsa burası devletin kurumu ve biz de burada çalışan bir insanlarız yani.
Yani siz bu davranışı desteklemiyorsunuz.
Kesinlikle öyle bir şey olamaz. Ben böyle bir şeyin olduğunu düşünmüyorum yani. Bazen ama diyalog şeyler olabiliyor. Yani velinin ya da oradaki o anda kayıt yapan insanların ya o günkü psikolojisiyle ilgili bir anlık bir şey gelişebiliyor. Onun da ben diyorum ki mutlaka ya bize iletilirse, ulaşılırsa biz de gerekeni yaparız yani. Kimseyi şu ana kadar bu anlamda geldiler de biz mağdur etmiş falan değiliz. Hani bunu bu şekilde buradan sizin aracılığınızla belirtmiş olayım.
Tamam, teşekkür ederim. Şimdi ilkokullarda şöyle bir problem var. Devlet müfredata uygun bir kitap gönderiyor. Yani kitaplarını veriyor ve müfredata uygun o kitaplardan ders işlenmesini istiyor. Ama bunun dışında öğretmenlerimiz öğrencilerine dergi veya başka yayınlardan kitaplar aldırtıyor. Bunlar üzerinden ders işliyor. Siz bundan haberiniz var mı? Öncelikle onu sorayım. Yani bu doğru bir yönetim mi? Bunun hakkında ne diyorsunuz?
Evet. Valla benim açımdan tabii çok öyle şikayetçi anlamda yine gelinirse bizim bilgimiz oluyor yani.
Evet.
Bunun dışında mesela şöyle bir çabanın içinde olabilir mi öğretmenimiz? Şimdi ders kitabını zaten kullanıyor. Ha %100 mü? Bu konuda ben de içinden incinik olan bir insanım yani mesela. Böyle bir durum var ortada. Yani evet o kitaplar alınıyor. Hatta ilkokul değil, ben sorunuzu biraz daha geliştireyim. Mesela lise, orta öğretim kurumlarında da buna dahil. Devlet bu masrafları yapıyor. Bu kitapları basıyor, dağıtıyor. Ve ben bundan %100 herkesin açıp okuyup da yıl sonunda şöyle yıpranmış olarak kitabı getirdiğini yani %100 görmüyorum yani. Tamam mutlaka açılıyor, okunuyor, araştırılıyor falan da yani belki de hiç kitabı açmadan buradan belki şimdi benim bu şekilde söylediğimi duyan veliler tamam işte bak aynen doğru söylüyor diyeceklerdir, inanıyorum yani. Yani çocuk getiriyor kitabı bir tarafa koyuyor. Yani açmıyor yani. Bir kere onun daha ek kaynakla falan da ilgisi yok ki. Bir kere mevcudu çok kullanıyoruz yani. Burada evet ben bu çarkın açık söylüyorum, net söylüyorum. Bu çarkın biraz boşa döndüğünü görüyorum yani. Üzülerek görüyorum yani. O kadar emek veriliyor. Bu kitaplar hazırlanıyor, bu kitaplar inceleniyor, bu kitaplar basılıyor, bu kitaplar dağıtılıyor. Bu verilen emeğin karşılığında ben %100 bu kitaplardan randıman alındığını bir kere öğrencilerimizin yani tabii geneline şey olarak bir şey söyleyemeyiz yani yanlış olur ama çok fazla kullanıldığını düşünmüyorum yani. Ha, gelelim öbür türlü. Bir de bazen tabii günün teknolojisi gelişiyor, çağ değişiyor. Yani sizin o konuları işlerken ihtiyaç duyacağınız, bazen kitaba girmemiş, biraz daha ayrıntılı olan belli kaynakları eğer öğretmenlerin böyle görüyor, gözlüyor ve diyorsa ki işte şu kaynaktan da biraz bir şeyler alalım, istifade edelim yani. Ama lütfen buradan şu anlaşılmasın yani bunu işte dergi satarak, kitap satarak biçimde değil. Zaten bu çok hot katı bir şey olur yani.
Evet.
Ben bununla ilgili eğer bir mağduriyet olan varsa yine inşallah biz burada oluruz. İnşallah gene aynı şekilde ilgileniriz yani.
Benim duyduğum belirli bir abonelik alıyorlar.
Evet.
Yani dergi aboneliği alıyorlar. Okul 8-9 aylık bir eğitim süreci var zaten. O süreç boyunca bu dergilerden eğitim yapılıyor. Onu dile getirmek istemiştim.
O dergi çok gerilerde kaldı aslanım. Önceden çok dergiye abone olunurdu.
Evet.
Mesela benim çok uzun yıllar müdürlük yaptığım, okul müdürlüğü yaptığım zamanlarda evet bir dergi olayı vardı, abone olunurdu. İşte tabii katkısı da vardı mutlaka. İnsanlar bir şeyler hazırlıyorlar. Yani şimdi tamamen boşa da yapılmıyor. O da yani eğitim öğretime bir katkı sağlıyor mutlaka da.
Tabii.
O katkının yanında bir de tabii veliye bir yük getiriyordu yani. İşte o zamanlar çözüm ne bulunuyordu? O dergi tabii okula da belli bir katkısı oluyordu. O katkıdan okul vazgeçiyordu. İşte dergi alamayan çocuklara işte onu yediriyorduk yani böyle bir sosyal adalet sağlanmış oluyordu yani. Böyle bir durum vardı. Ama şimdi o dergiler artık kalktı yani dergi yok zaten, böyle bir dergi uygulaması yok ama belki belli kaynaklar olmuş olabilir. Yani böyle abonelik anlamda bir dergi bitti.
Tabii.
Ama o dediğinize tabii yok demiyorum. Yani bir kaynak, işte şu kitap daha açıklayıcı ve daha faydalı oluyor biçimde eğer böyle bir şeyler varsa bunu daha çok şeylerde görüyorum. Yani ilkokuldan ziyade Anadolu liselerinin şu İngilizce yabancı dil derslerinde falan hani görüyorum. Ya bundan da bir mağduriyet olan varsa lütfen yani bizim bilgimiz olsun ki yani olay genel anlamında anlattığımız gibi ama somut, münferit yaşanmış şeyler de varsa biz yine inşallah el birliğiyle bunun üzerine gideriz yani.
Tamam. Devlet okullarındaki fotokopi parası, hademe parası adı altında yılın belirli zamanlarında velilerden istenen meblağlar bir devlet uygulaması mı? Sizin bu uygulamalardan haberiniz var mı? Sizin kontrolünüz altında mı gerçekleşiyor?
Devlet şu anda bize yıl içerisinde hem müstahdem hem işte yani yardımcı hizmetli diyelim, memur pek olmuyor da bu anlamda eleman çalıştırmak üzere ara ara şey yapıyor. Mesela İşkur aracılığıyla yapıyor bunu.
Hı hı.
Bir de özel idarenin aracılığıyla bir bütçe oluşturularak yapılıyor. Yani bu konuda biz çok önceki yıllara göre biraz daha öndeyiz. Yani biraz daha iyileştik ama tamamen sorunumuzu çözdük mü? Bu mümkün değil. Diyelim ki çok köklü merkezi bir okulda bizim en az 10 tane hatta 14 tane yardımcı hizmeti çalıştıran okulumuz var. Bunun ben ancak buradan o dediğim kaynaklardan 2 ya da 3'ünü karşılayabiliyorum yani. 4 deseniz yok. Peki bu okulun temizliği, bu okuldaki hani bu türden ihtiyaçların giderilmesi nasıl olacak? Yine orada okul aile birliğinin az önce konuştuğumuz bağış toplaması söz konusu. İşte bu aracılıkla bir bölümde öyle yürütülüyor. Yani inanın ki bunu zaten okul aile birliği olarak toplayan da bundan mutlu değil yani. Yani mutlu değil yani. Şimdi 14 tane yardımcı hizmetinin çalışması gereken yerde biz 4 tanesini veriyorsak 10 tane için siz bulun bir çözüm yolu. Ben sizden dinleyeyim. Ne yapacağız? Yani ne yapacağız yani? Şimdi tatlı bir denge kurmak lazım burada. Ben bu konuda zaten inanın veli eğer verdiği bağışın harcandığı yerden emin olursa bu bağışı vermeye rahatlıkla devam ettiğini ben biliyorum yani. Hiç sorun yok orada. Yani zaten onunla ilgili de bizim burada okullarımızda her ay ne kadar toplanmış, ne kadar da nereye, hangi kalemlere, işte cari harcamalar olsun, kırtasiye harcamaları olsun, neyse her birini bir tarafa orada çizelge biçiminde okullara asıyoruz yani. Ben buradan duyuruyorum. Siz de bakın yani. Yani gittiğiniz zaman bakın. Hatta siz bize şunu sorun. Hocam filanca okul bu bilançoyu yapmamış ve çıkarmamış, yazmıyor mesela. Bu bir haberdir yani. Bu bir sebeptir yani. Bunun mesela dikkat alınması gerekir mi? Evet, işte bu olmalı. Ama şimdi topladığı belli, harcadığı belli. Bu ihtiyaç da giderilecekse ne yapabiliriz? Evet.
Doğru. Şimdi size bir uygulamadan daha bahsedeceğim yine ilkokullarda. Bunu da tamamen meraktan soruyorum. Sınıf annesi diye bir uygulama var ilkokullarda. Sınıfta bir velinin annesi seçiliyor ve o sınıfla ilgili bazı uygulamaları kendileri yapıyorlar. Bunun hakkında
Ne gibi uygulama yapıyorlar mesela?
mesela sınıfta işte bir perde için ya da masa örtüsü için falan para toplanması gerekiyor. Onun temizliği için birilerinin seçilmesi gerekiyor. Belirli günlerde yemekler veriliyor sınıfta. Bunu işte kimlerin neler yapacağı, neler getirilebilir, bu yemekler niçin yapılıyor. Bu tarz konular hakkında sınıf anneleri seçiliyor. Onlar başta uygulamayı onlar yürütüyorlar yani. Bunlardan haberiniz var mı? Yani bu sınıf annesi uygulaması devlete ait bir uygulama mı?
O da yine fahri bir uygulama. Sınıf annesi eğer yok olumlu bir şey getiriyorsa bu şeye, eğitim öğretime.
Diye bir şey yok. Evet.
Mesela şöyle, şimdi bizim mesleğimizin bir özelliği de şu. Yani toplumun o kadar çok birbirinden kopuk ve farklı kesimi var ki hani şöyle bir yelpaze düşünürsek her kesimden bize mutlaka öğrenci geliyor yani. Her kesimden öğrenci geliyor yani. Şimdi bazılarının mesela geldiğinde hani belki sabah kahvaltısı diye bir şey yok onun evinde yani. Veya öyle bir düzen yok yani. Yani evinde belki hiç kimsenin ummadığı, bilmediği şekilde bir şartlarda yaşayıp gelen insanlarımız var ya. Biz bunu göremiyoruz ki. İşte rehber öğretmenlerimizle, idarecilerimizle, öğretmenin kendisiyle özellikle hani böyle şeylerin önüne geçilmeye, işte aradaki fark giderilmeye çalışılıyor. Yani sınıf annesi de bu anlamda bir görev yapıyor. Yani belki öğretmen dikkatini çekmese bile işte o işte sürekli kirli giyinen bir öğrenci düşünün yani. Sürekli yani mecburen öyle giyiniyor. Yani yok öyle bir imkanlar içinde gelmiyor yani. Ha bunu fark edip işte ona bir geçiş yapıp işte ne bileyim belki bir derdine çare bulunma gibi neler olabilir. Yani insanız, her ihtimale açığız yani. Ha bu anlamda, yoksa orada bir kötü niyet aramamak lazım diye düşünüyorum yani.
Tabii. Ben öncelikle teşekkür ediyorum sorularıma cevap verdiğiniz için. Son olarak da sizden bir şey istiyorum. Veli haklarını kısaca söyler misiniz bize, nelerdir? Ve bir veli kendisini ve öğrencisini işte riske atmadan, tehlikeye düşürmeden nasıl ulaşabilir size, nerelere ulaşabilir, kimlere nasıl şikayet edebilir? Eğer bir şikayet varsa, bir sorunu varsa nasıl dile getirebilir? Bunları velilere yol göstermek amacıyla söyler misiniz? Neler yapması gerekiyor?
Evet. Şöyle yapabilir. Birebir Milli Eğitim Müdürlüğü'ne gelebilir. Doğrudan kaymakamlığa başvurusunu yapabilir. Bir de yok ben somut olarak gidip birilerine muhatap olmak istemiyorum ama internetten daha cesaretli olabiliyor insanlar o zaman. Sistem üzerinden şikayetler olabiliyor. Bu BİMER dediğimiz bir şey var. BİMER. Bu orada iyice şey olsun. Zaten bilgisayarda yazıldığı zaman çıkıyor. Size gerekli yolu, yöntemi gösteriyor. Bir de Alo 147 diye bir hattımız var bizim. Buralara başvurularını yapabiliyorlar. Zaten o başvuru Başbakanlık İletişim Merkezi'ne ulaştığı anda oradan Türkiye'nin her tarafına dağılıyor. Nerede ne şikayet varsa.
Evet.
O mesela bize ait olan bölüm bize geliyor ve bize soruluyor. Deniyor ki bu konudaki araştırmanızı yapın, bize cevabını verin. Bu konuda mesela gelen şikayetleri biz inceliyoruz, araştırıyoruz, soruşturuyoruz. Yani işte bir veli bir müdür hakkında, bir veli öğretmen hakkında. Yani böyle bir şey var, şikayeti var veya ne bileyim birbirlerini yanlış anlamış olabiliyorlar insanlar. İnsanız yani. Her şey olabilir.
Doğru.
Yani kimin haklı, kimin haksızlığı diye bir şey söz konusu değil ama her şey bizim için. Başvurusunu yaptı.
Biz de gerekli incelemeyi yaptırıyoruz hemen. Birini görevlendiriyoruz. O konudaki kimse muhatabımız, ondan soruyoruz. Karşılığını alıyoruz ve hem bize bunu gönderen kuruma hem de ilgili veliye bu konuda bilgi gidiyor. Ancak şunu yapmak durumundalar. Onu ben velilerime söyleyeyim. Yani veli yapmış olduğu şikayetten sonra şikayetin sonucunun kendisine gelmesi için bir isim sıkıntıya girmesinler. Yani bunda bir zorluk yaşamazlar. Bir de bizim ona döneceğimiz bir numara olmalı. Yani bir adres olmalı, bir şey olmalı ki hani sonucundan haberi olsun yani.
Tamam.
Dolayısıyla bu kanalları çalıştırabilirler yani. Kuşkusuz bizim burada da her zaman kapımız açık yani. İstedikleri zaman gelip istedikleri konuşmayı yapabilirler.
Yani size gönül rahatlığıyla gelip herhangi bir şikayetlerinizi getirebilirler.
Geliyorlar zaten, yok. Geliyorlar, biz bir kere daha tekrarlamış olalım yani. Hani o sorun değil.
Tamam.
Ama şu var. Yani mesela bir öğretmenle ilgili bir sıkıntısı varsa önce tabii okul idaresiyle çözümleri. Mesela ben müdürlerimi topladığım zaman diyorum ki okulunuzdaki problemleri problemsiziz desek yanlış bir şey söylemiş oluruz. Yani problem olabilir. İnsan hayatında bu her zaman olan bir şey yani. İnsan bazen kendi kendine bile geçinemiyor. Yani o gün saçınızı tutturamıyorsunuz bir türlü. Diyorsunuz ki ya yani o gün işte kendinizde şey yapıyorsunuz yani savaşıyorsunuz yani.
Evet, duyun.
Şimdi bunun gibi yani insanlar o anda birbirlerine uyum içinde olmayabilirler. Ne olacak? Önce okulda çözülecek bu işler. Müdürlerimin görevi bu. Ha onu aştı. Orada çözüm bulamadıysa bir konu bize gelebilir. Bizi aşıyorsa bizden yukarıda kurumlar var. Ama hiçbir şekilde herkes de buna inansın ki yani haklı bir istek karşılığını mutlaka bulacaktır bizden yani. Bunun için burada inşallah. Bunda başarılı olursak biz kendimizi, görevimizi yapmış sayacağız.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun sorularımıza cevap verdiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Sizin aracılığınızla tüm Silivri halkına, tüm Silivri yaşayanlarına saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Size bu 2013-2014 eğitim öğretim yılında başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Önünüz açık olsun.
Sağ olun.